Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım çok iyisiniz. <coughs> Pardon, kusura bakmayın. Ee, sizi hepinizi çok seviyorum. Teşekkür ederim abone olduğunuz için ve e, sizi çok çok seviyorum. Falcı anneyim YouTube'da, TikTok'ta, Instagram'dan da aynı isim kullanıyorum canım. Her dokuz gün biliyorsun ücretsiz fincanınıza bakıyorum. Her günde bir tane YouTube'a atıyorum ve e, sizin için genel bir faldır ve toplu bir faldır. Kim açarsan onundur. Ve bütün dünya selam olsun. Herkesi çok seviyorum. Kim açarsan onundur canım. Her gönderdiğim fincan gerçek yaşını ve ismini de fincanın altından yazın ve gönderin bana canım. Ya ses kaydı gönderin. Ses kaydı daha çabuk bitiriyorum. Ee, benim ismim budur, yaşım budur. Şak bakacağım her sefer o sesi açacağım. Artık karıştırmayacağım. Daha iyidir yani. O da çok iyi, güzel bir şey. E, canım benim. E, abone olmamışsan abone olmayı, zil bildirileri açmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Çabuk size ulaşacak böyle. Çabuk haber alacaksınız. Fin, yani benim attığım fincandan canım. Her gün hepiniz için bir tane niyet tutuyorum. Bir genel faldır. Bak birlikte niyet tuttuk ve birlikte de açalım canım. Bakalım ne çıkacak. Görüyorsunuz. Bak canım benim. Bakıyoruz sana diyorum. Sen diyorsun kurban olduğum boyuna posuna. O kadar seviyorsun canım. Canım o kadar sevdiğim bir kişidir. Bir kişi görüyorum suratı fare gibi olmuş. T, S, E harfi var bir kişinin isminden canım. Çok temiz haberleriniz var canım. Ve gözyaşına hakim ol, çok gözyaşı döküyorsun canım. Haber gelsin diye bekliyorsunuz canım. Bir haber geliyor ama önünden baya engel var canım. Bu engel konulan bir haberlerdir canım. Sizin sevde, sevdiğin kişide haber alıyorsunuz canım. Tek tek haberler o kişiden gelecek canım. Bak bu sanki bu kişi ömür boyu yani bir kelime duyacaksınız, diyorsun ki ben bu insanı asla affetmeyeceğim. Öyle düşüneceksiniz canım.
Ama artık neyse sen öyle düşüneceksin. Diyeceksin ki hiç ben bunu affetmiyorum ve onu affetmeyi de düşünmüyorum. Çok sinirleneceksin. Ama sonunda bunu e, gene affedeceksin canım. Canım benim. Ne zaman içinizden bir kafanıza takılan bir şey olsa videomun altından bir şey yazın, gönderin, cevap veririm size. Yani ben buradan görüyorum bir canım benim. Buradan bir böyle çok güzel bir size güneş açılmış ve sabah seher vakti, sanki bu seher vakti ve e, sıfır bir sayfa açacaksınız. Tertemiz bembeyaz bir sayfa açıyorsunuz. Amin ya Rabbim. Sen diyorsun bütün dualarım sizinle canım. Aşkı olmayan Allah aşk versin. Sevgisi olmayansa sevgi versin. Evladı olmayanlara Allah evlat versin. Yani varlık olmayana Allah varlık versin. Size söylüyorum, size dualar ediyorum canım. Bak biraz gözyaşım var gerçek. Ve önünüze bir kişi taş koymuş canım. Ve bu taş koyan bu kişi üstünüze gitmeyin ve akışınıza bırakın çünkü. Çok çaresiz görüyorum sizi canım. İçinden çok senin içinden bir fırtına kopuyor canım. Ve büyük bir konuşma var. Ağza alınacak bir büyük bir konuşmalar olmuş canım. Dört kişili bir adağınız var canım. Bir adak adamışsınız canım. Bak canım benim, beş rakam görüyorum. Bu beş rakam sanki beş vakittir ya beş aydır ya beş gündür ya beş haftadır. Bak P harfi ile V harfi var. İki. Bir gözyaşı gene döküyorsun. Bu ayrı bir kişi. Genel bir faldır.
Kısmetleriniz arka arkaya geliyor Allah'ın izniyle ve kendinizi kanıtlarsınız canım. Bu kişi bir sıkıntı ve maddiyat durumundan çok aşırı düşmüş bir kişi görüyorum. Bir kişi sanki iş için bir işten alakalı olabilir bir kişidir. Çünkü orta yolda duruyor ve ve kendini ispat etmeye çalışıyor bu kişi. Sanki artık neyse. Bak canım benim. Maddi kurumdan ve bir kişide yardım, çok iyi bir yardım görürsünüz. Ve emek veren bir şeydir. Ve siz kazanabilirsiniz bunu. Ve bunu aslında ve çok birisinden çok güzel bir destek alırsınız canım. Bunu atlatacaksın Rabbimin izniyle canım. Görüyorsunuz hanenin dışına kadar görüyorsun, düşüyor bak aşağıya kadar. Bak canım, bunlar inşallah kötülük hepsi seni bırakır ve böyle kaygı etme, rahatla çünkü. Biraz huzursuzluk var ve biraz baya bir dava olabilir ve endişeleniyorsun baya. Artık neyse bu neyse çözülebilecek Rabbimin izniyle inşallah. Ve sadece sen biraz daha sabır edersiniz ki bir iştir ağırdan gidiyor ama bu ağırdan gideni de sizin aleyhinden daha iyidir bu ağır gideni. Bir kişi size çok yakın, ya arkadaşındır ya da çok seven bir kişidir. Çünkü seviyorsun bu insanı. Artık çok yoruldun biliyorsun. Bıktın artık, kaldıramıyorsunuz daha fazla bunu. Siz çok destek vermiş bir kişidir. Siz bu yüksek bir konuma getirmişsiniz. Ve dertler ne kadar çoksa da bunları boş ver. Ve gerçekten bunlardan vazgeç ve rahatlayın.
Bu bir kişiyi yakınınızda sıpsıkı sarılacaksınız canım. Ve onun gitmesine izin vermeyin. Size çok iyi gelecek, çok güzel bir ilişki kurabileceksiniz canım. Ve kısa süreden bunu yapabilirsiniz canım. Allah'ın izniyle canım. Şimdi bakalım. Bu durum aşk hayatınızda fark etmek isteyeceğiniz canım. Bir andan olabilir bir kişiyle yani. Bu arada ne kadar kızgın olsan da bunun sevgi ve aşkı bir kişi, bu aşk yani karşına bir kişi çıkıp ve e, birbirinizi çok sevecek bir kişi görüyorum. Bir kişi de görüyorum çok abartıyor sanki, abarta abarta bir sevgi gösteriyor canım. Ama bu abarta abarta gerçekten sen ona ne kadar ne düşünürsen düşünsün, sen bir fedakarlık yap ki ileride pişman olmasan. Biraz alttan al, çünkü alttan almasın her koşulda insan birbirinize fedakarlık yapması gerekiyor. Biliyorsun. İlk aşk hayatınızda ve ya da hangi her şeyden e, biraz daha yani düşün ve yeni hareket et. Kıskançlığı birazdan kafandan at ve biraz kıskançlığı da kafandan sil canım. Böyle rahat ol. Bu bazı zamanlarda git gel oluyor, sinirlerin biraz hoplatıyor seni. Ama buna bir fedakarlık göstermen gerekiyor. Çünkü çok seviyorsun ve böyle bir kıskançlık gibi sende bulunuyor canım. Bir kişi aranıza girmek istiyor çünkü ve böyle sizin ilişkinizi kıskanan bir kişi görüyorum. Bunlara karşı bir tedbir al canım. Bir tedbir almasan olmaz canım. Sizi üzen bazı insanları görüyorsun. Görüyorum. Bak canım. Bu geçmişten olan bir gerçekten ve e, bunu her şeyi böyle düşünerek yap. Çünkü bu kıskananlar e, bir senin elinden alsan sen yüzüne bakarsın, oradan sap gibi durursun.
Bir aklımdan geçen sıkıntım değil, ikinci sıkıntıyı söylüyorum. Sıkıntınız biraz kalıcı gibi ama sonra Allah'ın izniyle geçecek ve geçer. Bir kişiye el uzatmışsınız ve destek istiyorsunuz canım. Destek gelir gelmez gene rahat ol ve şükür et canım. Biraz sıkıntıları üstünden atarsın ve rahatlarsınız canım. Boştan bir sebep görüyorum. Tavır olmuşsunuz canım. Bir yaşadığım bir olaydır ve bir tavır etmişsiniz sanki. Bu sizi etkilemiş baya bu insan. Bir aile ilişkinizde daha etkilenmiş canım. Sanki yukarı doğrulara gitmişsiniz. Ne kadar güçlü olduğunu e, farkındasın sen. Böyle insanlar bazı farkına varamıyorlar canım. Ama seni basit alıyorlar ama öyle biri değilsin maşallah. Ayakta duran bir kişisin canım. Buna biraz farkına varacaksınız canım. Bir bakacağım tablonuzdan ne çıkacak. Buradan biraz sabırlı olmalısınız. Bir kişi sizden özür dileyecek canım. Bir özür dilemesi sana iyi ve yanlış ve doğru şeylerin içinden ama senden özür dileyecek bir kişidir canım. Ve bir kişi senin üstünden nazarı baya görüyorum canım. Allah'ın izniyle sizin inancınız sizi koruyor canım. Bugün de bu kadar. Allah'a emanet olun canım. Kendinize iyi bakın canım.